Tek bir tasarımdan 1,5 yıllık asgari ücretin üzerinde para kazandım. Nasıl mı? Bazılarınıza bu rakamlar inandırıcı gelmemiş olabilir. O arkadaşları şöyle alalım. İnanmayanların yorumlarını kenara ayırdığımıza göre gelin bunu nasıl yapacağımıza geçelim. Kullandığım sistem Print on Demand. Temelinde belirli tişört tasarımları yapmamıza ve bu tasarımları Etsy platformunun üzerinde satmamıza dayanıyor. Ürünlerimiz satıldıkça da başka firmalara bu tasarımları baskılattırıp müşteriye göndertiyoruz. Biz işin sadece tasarım ve online satış tarafını yaptığımız için de bilgisayar başından hiç kalkmadan tamamen online olarak bu kazançları elde etmemize olanak sağlıyor. Etsy zaten halihazırda dünyanın en büyük dördüncü pazar yeri ve içerisinde zaten milyonlarca müşteri var. Bizim tek yapmamız gerekense bizi rakiplerimizden ayıracak tasarımlar yapıp bunları Etsy'de güzel bir şekilde listelemek. Sipariş geldiğinde ise Printify'in bizim yerimize ürünün stok, kargolama ve üretim taraflarını halletmesini sırtımızı geriye yaslayıp izlemek. Sistem sade ama gözüktüğü kadar kolay değil. Daha detaylı bilgi almak isterseniz Instagram'ımızdaki diğer videoları inceleyebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.